Arkadaşlar birinci seri çektik. Bay bay diyemedik. İkincisini çekeceğiz. Çünkü video süremiz süreli 6 dakikalık. Şimdi bunu da çekersek 6 dakikalık olur. Yani 12 dakikalık falan bir video. Evet, devam edelim. Sıra bendeydi. Berra kardeşimi öpmüştü.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Bir dakika.
Adı.
Arkadaşlar dediğim gibi bu videoda 2 dakikalık olacakmış. Meğersem bu da yani hemen bitebilir. Ondan dolayı hızlı hızlı çekeceğim. Sonra Berra çekecek ve sizlere veda edeceğiz. Hemen çekiyorum. Evet. Cezanı devret. Yes, diğer videoda da bir sürü çıkmıştım. Evet, sıra Berra'da. Al bakalım.
Buyurun.
Ver bakalım. Ceza ver ya.
Soğan yemeni istiyorum.
Ben de cezamı sana devrediyorum. Sen ye hadi. Şimdi bana ceza verdi.
Ya.
Benim cezamı da ben ona verdim. Ah, güzel bir ceza söyleseydin keşke. Şöyle soğanları dilimledik. O çok küçük ama hayır, büyük yemen lazım.
Ama bunu bir kere ağzıma soktum.
Ah, tamam. İkisini de yiyeceksin.
<laughs> Ya hayır, bunu atarım.
İkisi büyük oluyor. Hayır, yemek zorundasın. Ye. Üzerine de kola içsin. Ay ne kadar inat. Çabuk ol. Şimdi ben de bir kez daha seçeyim. Berra da bir kez daha seçsin. Balkondan kalaycı geldi hanım diye bağıracağım. Birazdan da aynı şey çıktı. Evet. Camdan bağırayım yine. Fark etmiyor zaten. <clears throat> Önce sesimle bağıracağım ya. Kalaycı geldi hanım. Bitti. Şimdi Berra yapsın bir tane.
Ben şunu şöyle bir karıştırayım.
Arkadaşlar Berra sanki haksızlık yapıyormuş gibi.
Hayır.
Hadi tamam seç. Sanki seçeceğim. Tamam olsun. Hadi Berra çabuk, dakikamız doluyor.
Saniye ya.
Çabuk ağzını aç. Ağzını aç.
Ya hayır, koyma.
Tamam. Evet arkadaşlar 7. Herkese görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.